Göt kuşağı arkadaşlar oynuyoruz. Yani Rainbow Friends. Bak şimdi bunlar bizim ağzı ananı. Sesler geliyor. Bunlar şimdi bizim ağzımızı sıçabilirler. Ananı. Çünkü ananı. Oğlum ya bak. O kadar da ölmeyeyim. Yani buradan nasıl çıkacağız? Tekrar. Tekrar lobiye geri dönelim. Lobiye geri. Ama Mert Lia. Ben böyle bir YouTuber vardı lan. Bir saat oynamış. Ben lobiye. Yeniden ortaya çık. Yeniden ortaya çık. Ya oğlum bir saat şimdi insanları mı izleyeceğiz burada ya? Bu ne abi la? Ananı abi kaç. O yeşil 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 şeye bak. Yeşil adını bilmiyorum da yeşil şey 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 şey. Evet çok iyi. Ama uy. İmdat, imdat o. Dur tekrar oynayayım. Anne bari lobiye geri dönek ya. Varsayı, varsayılan ortak donam, donanımız. <coughs> Arkadaşlar bir saat öksürdüm burada. Alışveriş. Su sonu. Aa, hiçbir şey yüklenmeden karakter... Oğlum bir dakika, öldüğüme rağmen ben ölmüş müydüm? Ben zaten ölmüştüm. Ananı bir dakika. Orada ne oluyor? Fotoğraf makinesi. Bir. Bir. Fotoğraf makinesi. Bir yeni. Mertliğe bulundu. Öldü. Kıt oldu boğazından. İkiye böldü adam onu. Abi, abi alışveriş yapalım. İki yazıyor. Aha. Abi iyi ki kutucuğa girdin çünkü o anan <laughs> ödüm patladı. O senin ağzına sıçardı. Tipe bak.
Tipini sevdiğimin çocuğu. Tipe bak. <laughs> Gerçek adam gibi. Mal bu örümcek Spiderman oyunu gibi değil. Öyle yapma. Yaka şeyler yakalar seni. Öyle hile buluyorduk ya. Eh, bıktım, bir dakikadır çekiyorum hadi ya. Üç dakikadır işte. Evet, bir saat bekledim. Sonra oyun. Heh. Hikaye ya ona çıktı. Ha sekizdi lan. Ne dünyada burada ne yapıyorsun? Skip diyorlar. Skip atlıyor. Hadi biri daha versin. dokuz oldu hadi. Hikaye. Hikaye olmasın ya. Ya. Eminim bu sadece senin. Hı. Burada neden hepiniz okuyamıyor. Açtım ya. Valla sokuyor. Skip skip. Ben de skip yani. Neyse. Yazmama gerek yok. İş işten geçti. Ha, bu ne lan, bu siyah olmuş. Aha. Ha, mal düğmeye basıyor. Oğlum yürüme sesini sıçayım, o ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu eğlenceli olacak. Hayır oğlum, bok gibi bizi öldürecekler lan. Ne eğlenceli diğer geçireceğim diye. Aha. Arkadaşlar sıçtık. Bak ilk önce arkadaşlar burayı yakalanırsak sıçtık. Çünkü daha çok kişiler bu sefer. Böyle bir şey uçuyor. Ya. Abi ben tek dolaş. Hmm. Baktan korkuyorum. Buraya gireyim. Of şu göt kimse de yok. Neyse. Biri mi geldi yemin et. Yok biri gelmemiş, tamam. Güvenli mi? Tamam güvenli. Güvenli. Ananı avradını. Beş dakika. Orada bir şey gördüm. Aa ses çıktı. Aha. Adam sıçtı. Ampul bulmam lazım. Şuraya saklansam. Nasıl olur? İmdat, imdat. Buraya sığmıyorum. Tamam gidelim. Göt kuşağı arkadaşları. Harbi göt bizi öldürüyor. Şey çocukları. Bunu söyleyemiyorum da. <laughs> Tunku kuful birisi. Kuful. Ha. Ananı. Ödüm patladı. O nasıl geliş? Arjantin şey takmış. Arjantin tak şapkası niye takıyorum lan? Türk bayrağı verken. Hı? Burada araba mı kullanacağız lan? Lan biri bulunmuş. Otur. Oy. Eh, gitemiyor. Oğlum. Bu her tamam. Drift. Dın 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 dın. Ah, çık ya. Biz ampulini bulmamız lazım. Anne ne? Ama dur. Bu oyunda niye Aa, yeni fark ettim. Oyunda zıplamak yok. Eskiden oynuyordum. Aşırı iyiydi oyun. O zaman YouTube hesabım yoktu. İyi. Heh. İki. Z ah, ses geldi. Sıçtık. Evet. Ödüm patladı. Orada bir ses mi geliyor? Ses geliyor galiba. Ödüm patladı. Şuraya gideyim. Gitti. Anana. İyi göte bak. Tamam. Çok iyi. Şuradan buradan biri gelebilir herhalde. Gidelim. Burada biri, biri varsa sıçtık. Ama kutum var, sıçmadık. yirmi beş tane ampul mu? Aha. Rainbow Friends kral mıydı lan? Bak şimdi ağzımıza sıçar. Aha aha orada orada bir tane buldum. Yemin ederim gözüküyordu. Dur. Ananı. Nefes nefese kaldım. Korktum. Turuncu çizgi gelirse sıçtık. Çünkü ay e, ne bilmiyorum da şu adını bilmiyorum ama bir tane e, turuncu timsah gelecek. Kullan. Ananı.
İnşallah burada bu bizi öldürmüyor değil mi? Ya içinden geçeceğiz ille. Bulunmuş biri. Şu ana kadar hiç ampul bulamadım. Bulamadığımı. Ben nereden gelmiştim? Ha, buradan kullanamıyoruz mu yine? Neyse boş ver. Al otur. Gel oğlum. Ananı avradını. Ha gel ha gel. Dur. Kutucuğa gideyim de. Ananı sik. İnşallah gelmez. Bak bunu bunu ananı sik. Oğlum bak yanımda sıçma götünü şey yapıyorsun. Hadi. Bir dakika oturmayayım. Kutucuk kutucuk. Gelme. Aa. Annene. Aman lan hiç eğlenceli değildi. Bir daha yukarı çıkmıyor mu bu? Çık. Bir şey yapayım mı? Bak buralarda. Ananı. Lan ben kutucuktaydım. Nasıl oldu lan bu? Neyse kart. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu bugün kaktüsle bitirelim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye. Ya da videomuz bu kadar değildi. Değil mi? Evet arkadaşlar hikaye başladı. Şurada oylama yapayım. Oy verildi. Oy verilmedi ya da. Hadi bir kişi daha verdi. Oyuncunun da. Yes be. Şuradan ampul bulmamız lazım. Şu yeşil adam benim ağzıma sıçtı. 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 Ananı. Ses geldi. Orada. Gördüm. He. Şeymiş bu. Ödüm patladı. O nasıl ses?
Ses geldi, ses geldi. Hiç kimse... Şuradan. Ödüm patladı. Ödüm patladı. Ödüm patladı. Yakalanacağım diye ödüm patladı. Roblox'ta ne kadar korku oyunu var. İnsanlar aşırı korku oyunları yapıyorlar. Demek ki kutucukla girilmiyormuş. Ama dikkatli olmam lazım. Rom diş çay. Şu dolaplara girebiliyoruz mu lan? Sesler gelince gidelim. Zıplama yoktu değil mi? Ben yapay su. Çok güzel. Yapay su ne alakaysa. Buralarda olabilirler. Hep bu beni yakalıyor zaten. Hayvan oğlu hayvan. Kendisi zaten çimene benziyor. Ah. Videomuz bu kadardı. Evet artık adam ampul bulmuş ya. Karizmatik, resmen karizmatik. Yeniden ortaya çık. Bir dakika, benim şeyim var mı? Aa, şey alabiliyoruz. Ama benim param var mı? Evet, param yok. Param sıfır. Elmas sıfır. Çok iyi. Hani kaktüs alan kişi var ya. Nerede o? Hangisi? Ha, neyle aldın lan onu? Güzel. Bu, bu nasıl kutu? Kutuya mı gireceğim? Böyle kutu mu var? Ortak. Ortak, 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 hepsi ortak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye bye.